İlgi duyduğunuz herhangi bir konuda yılda sadece yüz saatte yeteneklerinizi geliştirmek ister misiniz? Evet, yılda sadece yüz saat ki bugün de on sekiz dakika yapıyor, bir yeteneğinizi geliştirmek için yeterli bir zaman. Ve bu yeteneğinizi bu yüz saat boyunca geliştirdiğinizde dünya üzerindeki insanların yüzde doksan beşinden, e, o konu hakkında daha bilgili hale geliyorsunuz. Yani yüzde beşlik bir dilime girmiş oluyorsunuz. Bu konu bir spor olabilir, enstrüman çalmak olabilir, e, dili öğrenmek olabilir, hatta üniversite sınavına hazırlık bile olabilir. Önemli olan tek şey gerçekten on sekiz dakikanızı o konuya ayırmak. Bazen, e, bir şeyleri öğrenirken çok fazla kafamızda büyütüyoruz ve şunu hep unutuyoruz. Bir konudaki bir şeyi öğrenmek istiyorsak en önemli, e, yapmamız gereken şey süreklilik ve, e, sürekli olarak, istikrarlı olarak o konu hakkında çalışmalarımızı sürdürmek, vazgeçmemek, e, ve m, bir şekilde devamlılığımızı koruyabilmek. Zaten devamlılığımızı koruduğumuz her konuda bir şekilde, e, diğer insanlardan çok daha bilgili oluyoruz. Hadi bakalım düşünelim. Sizin, e, ön plana çıkarmak istediğiniz yeteneğiniz hangisi? Cevapları yazarsanız sevinirim. <laughs>